Ha?
Hangi otobandan gideceksin?
Ee, hastane arkasından.
Buradan kalkacaksan istersen.
Bu ne lan?
Oha! Ne oluyor bro?
Of, taksi mafya mı ya?
Taksi mafya. I D'ler ne?
Taksimetreye zam istiyoruz hadi.
otuz.
Aa şey galiba.
Siz zam istemeye mi gidiyorsunuz lan?
<laughs>
Taksimetreye zam istiyoruz hadi dediler. <laughs> İsyan ediyorlar amına koyayım. Polisler geldi bakıyor ne olduğuna.
Ya adamın önüne niye ki kırıyorsun polis abi? İneyim vurayım mı seni şimdi ya? Kötü bir insanım ben ha.
Polisler dışarı çıkınca korkup kaçtılar ya.
<laughs>
Tır baş.